Buluşmanın bahtiyarlığını duyuyorum. Programımıza iştirak eden herkese, tüm misafirlerimize, tüm kardeşlerimize hoş geldiniz diyor. Teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizleri bir araya getiren bu anlamlı etkinliğe ev sahipliği yaptıkları için Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi TASK'a şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle ülkemizi, kültürümüzü ve değerlerimizi Amerikan toplumuna tanıtan, milli menfaatlerimizi vatandaş diplomasisi yoluyla koruyan, kollayan faaliyetlerinizden dolayı sizleri gönülden tebrik ediyorum. Ticari ve ekonomik hayattaki başarılarıyla gurur kaynağımız olan iş adamlarımızı, girişimciler, girişimcilerimizi burada yürekten kutluyorum. Birlik ve beraberliğiniz, Türk toplumunun çıkarlarının yerel ve federal düzeyde ilerletilmesi bakımından büyük önem taşıyor. Amerika'nın dört bir yanında düzenlediğiniz Türk Günü yürüyüşleri ve festivalleri ülkemizin Amerikalı dostlarımıza tanıtılmasına katkı sağlıyor. Ayrıca milli kimliğimizin gençlerimize, yeni nesillere aktarılması noktasında da önemli rol oynuyor. Yurt dışında yaşayan insanlarımızın inanç ve kültür değerlerimize sahip çıkmasının öneminin sizler zaten farkındasınız. Nerede olursa olsun vatandaşlarımıza her fırsatta şunu hatırlatıyorum. Biz entegrasyona sonuna kadar varız. Asimilasyona ise aynı derecede karşıyız. Vatandaşlarımızın her alanda temayüz etmelerini, başarılı olmalarını, içinde yaşadıkları topluma katkı sunmalarını istiyoruz. Ama insanımızın kimliğini, öz değerlerini, inanç değerlerini kaybetmesini de arzu etmiyoruz. Yaşadığınız toplumda var olurken kendi dilinizi, kendi kültürünüzü, aslınızı, özünüzü hiçbir zaman unutmayın. Bu hususta Türk-Amerikan toplumunun iyi bir konumda olduğunu biliyor, bundan da memnuniyet duyuyorum.
Aziz kardeşlerim, Türkiye terör belasıyla hem sahada hem de masada en büyük mücadeleyi veren ülkelerin başında geliyor. Amerika'daki Türk toplumu olarak FETÖ ve P K K başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadelemize vereceğiniz destek çok önemlidir. Terör örgütü mensupları yalnızca ülkemizin menfaatlerini değil, yurt dışındaki vatandaşlarımızı, ticari teşebbüslerini ve sivil toplum kuruluşlarını da doğrudan ya da dolaylı şekilde hedef alıyor. Amerikalı karar alıcıları ve ticari çevreleri yalana boğarak menfaat sağlamaya çalışan örgüt üyeleri Türk toplumu içerisinde de bölünme ve ayrışmaları körüklemeye çalışıyor. Türkiye karşıtı her operasyona gönüllü figüranlık yapan örgüt mensuplarına karşı sizlerden teyakkuz halinde olmanızı bekliyorum. Dün bunların oyunlarına gelmedik. Bundan sonra da çok dikkatli olacağız. Milletin iradesine darbe yapmaya kalkan, ellerinde vatandaşlarımızın kanı olan, demokrasimize, huzurumuza, birlik ve beraberliğimize kasteden, hasılı tek gayesi Türkiye'ye ve Türk milletine zarar vermek olan bu hainlerle mücadelemizi hukuk zemininde sonuna kadar sürdüreceğiz. Burada şu hususa özellikle dikkat çekmek istiyorum. Son yıllarda batılı ülkelerde, bilhassa Avrupa'da İslam ve yabancı düşmanlığı vatandaşlarımızın da huzurunu tehdit eden büyük bir salgına dönüştü. Hemen her gün mescitlerimize, camilerimize, Müslümanlara ait iş yerlerine yönelik bir kundaklama olayı gerçekleşiyor. Aşırı sağcı akımların hedefinde de göçmenler ve Müslümanlar var. Sosyal medya ve kimi siyasetçiler ise ırkçı nefretin yayılmasını adeta teşvik etmekte, yangına körükle gitmektedir. Türkiye olarak vatandaşlarımızın yaşadığı ülkelerdeki aşırı sağcı akımları ve nefret söylemlerini yakından takip ediyoruz. Irkçılığın olduğu gibi İslam düşmanlığının da bir suç olarak tasnif edilmesi ve yasal yaptırıma tabi tutulması gerektiğini savunuyoruz.
on beş Mart'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda İslamofobi ile mücadele Uluslararası Günü ilan karşı ulusal strateji belgesinin hazırlanmaya başlanması bunun güzel bir örneğini teşkil etti. Bundan sonra da Müslüman düşmanlığına karşı mücadeleye öncülük etmeyi sürdüreceğiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye aleyhindeki çeşitli çıkar gruplarının kongre üzerinde baskı kurmaya devam ettiklerini görüyoruz. Bu gibi faaliyetlerin Türk-Amerikan kamuoyunda oluşturduğu rahatsızlığı en iyi sizler biliyorsunuz. Okul müfredatlarını asılsız iftiralarla doldurarak çocuklarımızın, gençlerimizin beyinlerini zehirlemeye çalışan bu zihniyete karşı teyakkuzda olmalıyız. Sizlerin de bu hasmane faaliyetleri birlik ve eşgüdüm içerisinde mukabele etmeniz, Amerikalı siyasetçileri tarihi gerçekleri öğrenmesini sağlayacaktır. Tarihçilere bırakılması gereken konuların siyasete alet edilmesi ve çeşitli lobilerce istismar edilmesi ne Türk-Amerikan ilişkilerine ne de Türkiye'nin Ermenistan'la sürdürdüğü normalleşme çalışmalarına katkı yapacaktır. Ukrayna'da üçüncü yılına girmek üzere olan savaş, bölgesel ve küresel istikrarı tehdit ediyor. Bölgede kalıcı barış için diplomasinin öncelenmesi gerektiğini ilk günden bu yana vurguluyoruz. Dökülen her damla kanı, çatışmayla geçen her günü, açık söylüyorum, büyük bir kayıp olarak görüyoruz. Bu anlayışla adil barışın tesisi için gayretlerimizi sabırla sürdürüyoruz. Burada şunu da özellikle ifade etmek isterim. Küresel sistem, görevi barış ve güvenliği sağlamak olan kurumlar çok açık bir ahlaki çöküş içerisindedir. Gazze'de üç yüz elli iki gündür devam eden katliam bunu bir kez daha göstermiştir. Bakınız, Srebrenica'dan otuz yıl sonra tüm dünyanın gözleri önünde bu sefer Gazze'de son derece vahşi bir soykırım yaşanıyor.
Bugüne kadar bir virgül dokuz milyon insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. Ve bu insanlar hiçbir altyapının olmadığı çok kötü şartlarda ellerinde avuçlarında ne kaldıysa onunla yetinerek hayatta kalma mücadelesi veriyor. Tüm bu acılar yaşanırken bir avuç yürekli insan dışında maalesef yönetimlerden gözle görünür hiçbir tepki yükselmiyor. Aynı şekilde küresel kurum ve kuruluşlar Gazze'deki zulmü durduracak, İsrail'in katliamlarını engelleyecek hiçbir etkili adım atmadı. Yaptığı her hukuksuzluk karşısında ödüllendirilen İsrail yönetimi her seferinde daha kanlı, daha insafsız, daha vicdansız saldırılara girişmektedir. İsrail'in Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarında uyguladığı soykırım bölgemizin barışını da tehdit etmektedir. Lübnan'a karşı gerçekleştirilen son saldırılar ve İsrail tarafından yapılan son açıklamalar savaşı bölgeye yayma çabalarının açık tezahürüdür. Türkiye olarak bu işgal, istila ve katliam politikasının bir an önce durması için elimizden geleni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın kutsiyetine ve tarihi statüsüne yönelik hiçbir saldırıya sessiz kalmadık ve kalmayacağız. Burada liderlerle gerçekleştireceğim tüm temaslarda kalıcı ateşkesin tesisi için Siyonist İsrail'e her mecrada baskıyı artırmamız gerektiğinin altını çizeceğim. Şunu da özellikle ifade etmek durumundayım. New York sokakları dahil Amerika'nın pek çok farklı eyaletinde vicdan sahibi kesimler Filistinlilerin acılarının dindirilmesi ve Filistin halkının kendi devletlerine kavuşmaları için sokaklara döküldü. Sizlerin de Washington'da, New York'ta, Boston ve Chicago'da Müslüman Amerikalılarla gerçekleştirdiğiniz faaliyetleri takdirle takip ettik. Sizden bu konudaki hassasiyetlerinizi sürdürmenizi bekliyorum. Rabbim Filistinli mazlumların sesi olan herkesten razı olsun diyorum. Müslüman Amerikalılarla Müslüman Amerikalılarla ve Amerika'daki farklı kesimlerle temas ve işbirliğini artırmanızın faydalı olacağını vurgulamak isterim. Özellikle böylesi dönemlerde güçlü bir duruş ve dayanışma sergilememiz fevkalade önemlidir. Türk-Amerikan toplumunun her alanda en iyi ve etkin şekilde temsil edilmesi için asgari müştereklerde buluşabilmeniz, ayrıştırıcı değil, kapsayıcı olmanız gerektiğinin altını tekrar çiziyorum. Şunu da lütfen unutmayınız. Gerek Amerika'daki temsilciliklerimiz, gerek Türkiye'deki kurum ve kuruluşlarımız sizlerin yanındadır. Ekonomide, ticarette, sivil toplumda ve diğer alanlarda sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Rabbim dayanışmamızı ve muhabbetimizi daim eylesin diyorum. Türkiye'yi ve Türk milletini buralarda başarıyla temsil ettiğiniz için her birinizi tekrar tebrik ediyorum. Bu düşüncelerle bugün bizleri bu muhabbet sofrası etrafında buluşturan TASK'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu kardeşlik buluşmasına katıldığınız için her birinize teşekkür ediyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Biraz daha sahnede ağırlayacağız ve hediye takdimi olacak. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. TASK yönetiminin kendisine bir hediye takdimi olacak. Seyit Şahin'i sahneye davet ediyorum. Hediye takdimimiz için efendim çok teşekkür ederiz. Hediyemizi alacağız şimdi buraya. Evet, TASK yönetiminin Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdimi gerçekleşiyor şu anda. Bir fotoğraf alacağız efendim. Efendim, TASK Yönetim Kurulu üyelerimizi şimdi çağıracağım sahneye. Biraz daha sahnede ağırlayacağız sizi. İsrafil Demir, Nevzat Tuncel, Lin Mutlu, Gökhan Doğan, Günay Evinç, Alihan Hanoğlu, Gökhan Çakmak, Çilem Kanca ve Tuncay Bayrak. Efendim sizleri sahneye davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızla bir fotoğraf alacağız kendisinin izniyle.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, izninizle biraz daha sahnede ağırlayacağız sizi. Sponsorları davet etmek isteriz. Onların da bir fotoğraf alması için sponsorlarımızı, etkinliğimizin sponsorlarını Ergin Şahat, Sani Erbilgin, Roof Stacks, Burak Soylu, Çobani Hamdi Ulukaya, Tebbank Çolakoğlu Holding, Haydar Çolakoğlu, DATÜB Başkanı Ziyaettin Kasanov, MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı, Şafak Hastaneleri Başkanı Sayım Öztürk, Erdem Holding Yönetim Kurulu Başkanı Zeynel Abidin Erdem, Nimex Organik C E O'su Murat Güzel. Efendim sizleri sahneye davet ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın izniyle bir fotoğraf alacağız. Evet efendim, sponsorlarımızla, etkinliğimizin sponsorlarıyla fotoğrafımızı alıyoruz. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, izninizle yemek servisimize başlayacağız. Çok teşekkür ederiz efendim. Yemek servisimize başlayacağız. Buyurunuz. Değerli katılımcılar, yemek servisimiz başlıyor. Afiyet olsun, sağlıcakla kalın efendim.